Üçlü Sistem'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün öncelikle geride bıraktığımız Trabzonspor-Fenerbahçe derbisini konuşacağız. Daha sonra Süper Lig'in otuz birinci haftasına girmeden önceki kritik maç önü değerlendirmelerimizi yapacağız. Yağız, Enis hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle dediğim gibi Trabzonspor-Fenerbahçe derbisiyle başlayalım. İsterim aslında konuşacak çok fazla isim var ama ben naçizane kafamda iki tane kilit isim belirledim. Onlarla başlamak istiyorum. Enis, sana Jose Mourinho'yu sormak istiyorum. Daha önceki bir programda aslında demişti ki dilimi ısırarak söylüyorum. Ama şu an Süper Lig'deki Jose Mourinho'nun kritik maç karnesine bakarsak çok da dersini çalıştığını söyleyemeyiz demiştin.
Evet.
Bu maç hoca başka şeyler denedi aslında. Farklı formasyonlar gördük. Ben açıkçası ilk on biri gördüğümde epey şaşırdım. Sen Jose Mourinho'nun e, psikolojisini ve oyununu nasıl gördün? Hoca neleri denedi? Hangi denemelerinde başarılı oldu sence?
Yani o tabii söylediğim konunun aslında alt başlığı biliyorsun Rangers maçı. Onun haricinde üçlü sistemle çıkmış olduğu gene Samsunspor maçı.
Evet.
Yani puan kaybı yaşamış olduğu maçlardı.
Hı.
Ve bu veriler bize gösteriyordu ki Mourinho dersine çalışmıyor. Ve senin söylediğin gibi dilimi ısırarak söylüyorum demiştim.
Evet.
E, fakat bu maçta bazı şeyleri tabii ki de çok aslında çok majör şeyleri değiştirdi. Çok bariz bir şekilde dörtlü sisteme döndü. Maximin ilk on birde başladı. Ve Fenerbahçe alışılagelmiş aslında oyuncu profili itibariyle de beklenen oyun olan dört iki üç bir şeklinde sahaya dizildi. E, buradaki en tabii gözümüze çarpan detay hiç şüphesiz Maximin oldu. Çünkü oyuna bir dinamizm kattı. Özellikle birebir de adamı eksiltmesiyle takımı ön alana e, daha hızlı bir şekilde ulaştırması Fenerbahçe'nin aramış olduğu hızı da doğal olarak sağladı. E, Mourinho'nun bunlara çalıştığı, bunların üzerine gittiği de belli. Fakat Trabzonspor'un da buna karşı bir direnç gösterdiği, özellikle Maxim ve Mert Müldür kanadından çok etkili olduğunu da gördük.
Evet.
Aslında orada da Fatih Tekke'nin bir e, ne derler kontra bir taktik planı oldu ve oluştu. E, Fenerbahçe dörtlü sistemde çok iyi mi oynadı, çok kötü mü oynadı? Mourinho bunu artık hep devam etmeli mi? Trabzonspor maçın ilk yarısı için konuşuyorum. Halen de emin değilim. Çünkü beklenen aslında tempoyu da pek sağlayamadı. O yüzden çok verimli geçtiğini düşünmüyorum ama net olarak dersine çalışmış bir Mourinho vardı maçta. Bu şekilde girişi yapabilir.
Evet, bence de özellikle ikinci yarıyla beraber de çeşitli değişiklikler oldu. Onlarla beraber de nihayetinde kendi evinde Trabzonspor'u dört bir mağlup etti. Tabii bu dört golün üçü Talisca'dan geldi. Ee, sana da aslında Talisca'yı sormak istiyorum. Öne çıkarmak istediğim bir başka isim o. Ee, aslında taraftar Talisca geldiğinden beri Talisca'dan tam olarak istediğini bulamamıştı. Arıyordu Talisca'yı sahada. Çok etkin olduğunu söyleyemezdik. Ama bu maçta hat-trick yaptı. Özellikle kendi üçüncü golüydü sanırım.
Evet.
Evet.
Kendi üçüncü golü, özellikle bir arka açısı var.
Şaheser bence. Çok güzel bir goldü gerçekten. Sence bu maç Talisca'nın özgüven maçı olur mu?
Ya ben şöyle başlayayım. Talisca'nın oyuna gireceğini gördüğümde notlarıma şey yazdım ya. Talisca giriyor, Fenerbahçe'yi kötü etkiler. Çünkü Talisca üçlü sistemde santrforun yanında oynadığı düzende Fenerbahçe'ye hiçbir katkı veremedi. Kendisinin de zaten fizik olarak çok iyi durumunda olduğunu söyleyemeyiz ama Talisca ilk defa kendi mevkisinde oynadı bence Fenerbahçe formasıyla. Bunun çok büyük bir etken olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada Dzeko'nun yaptığı bağlantı oyunuyla Tadic'in verdiği paslarla bir pozisyona girmek Talisca için daha önemliydi. Ve burada da zaten yani penaltıyı saymıyorum. Diğer iki golde de birinde şaheser yarattı.
Hı hı.
Diğerinde de fırsatçılığını konuşuldu. Çok iyi bir noktaya topu vurdu. Bence bu Talisca'nın hem kendine gelme hem de özgüven maçıydı. İlerleyen maçlarda ligin bu son periyodunda Fenerbahçe için önemli bir oyuncu olacak Talisca.
Sana o zaman az önce bahsettiğin Fatih Tekke'nin oyunundan da çok ufak bir giriş yaptın. Bunu da sormak istiyorum sana. Ben şahsen bu arada skordan bağımsız olarak bu maçtan çok keyif aldım. Bence tempolu bir oyundu. Ee, hakemin maçın oynanmasına izin verdiği bir maçtı. Ee, ve Trabzonspor her ne kadar kalesinde dört gol görmüş olsa da bence kötü bir oyun sergilemedi. Maçı güzel kılan şeylerden biri de oydu zaten. Maçı maç kılan şeylerden biri de oydu zaten. Bence Fatih Tekke'nin dokunuşlarını Trabzonspor'da gördük diye düşünüyorum. Ve buradan da yavaştan aslında Rize maçına bir geçiş yapmak istiyorum. Trabzonspor evinde Rizespor'u ağırlayacak. Şunu sorarak başlamak istiyorum Enis sana bu maçla ilgili. Her ne kadar Fatih Tekke'nin oyunuyla güzel bir oyun gördük desem de bazı eksikliklerini de gördük Trabzonspor'un. Fenerbahçe maçını referans alarak Rizespor Trabzonspor'u nasıl zorlayabilir?
Yani Fenerbahçe maçı çok referans olmayabilir Rizespor maçı için. Çünkü Rizespor'un da çok acil puana ihtiyacı var. Bir anda onlar da riskli yerde buldu kendilerini. Hatta İlhan Palut da bir açıklama yaptı. Yani ne olduğumuzu anlamadık. Bir anda kendimizi bu durumda bulduk. Acilen maç kazanmamız lazım dedi. Bir an önce avantaja çevirmemiz lazım dedi. Trabzonspor'un Rizespor maçının öyküsü pek böyle olacağını düşünmüyorum. Bu, bu tabii öngörü ama Fenerbahçe maçında şunu gördük.
Hı hı.
Gene yayın öncesi yayına atıf yapacağım çünkü beslendiğimiz yerlerde oralar hiç şüphesiz ki. Özellikle Yağız söylemişti. Direkt hücumlarda Trabzonspor çok etkili oluyor demişti. Fenerbahçe için de bir tehdit olduğunu düşündüğünü söylemişti. Katılıyorum. Fenerbahçe'de gene bunu yaptılar. Ancak bunu yaparken bu sefer topa hakimiyetini de sağladılar. Yani direkt hemen ikinci pasta çıkalım, üçüncü pasta çıkalım. Gerektiğinde ikiye birler. E, oradaki üçgenleri kurabildiler. Özellikle çizgi çizgilerde. E, bu tabii büyük bir başarı Fatih Tekke için. Yani bu kadar haftada bunu yapmak oldukça büyük bir artı. E, o yüzden Trabzonspor'un bir gelişim kaydettiği gerçek. Ancak kadro kalitesi hiç şüphesiz ki birçok şeyin önüne geçiyor. Ve Rizespor'un da acil puana ihtiyacı olduğunu düşündüğümüzde Trabzonspor'un da öyle bu arada. Daha çekişmeli, daha zor, biraz daha çözmek için ve maçın çözülmesi için oyuncu faktörünün de belirleyici olacağını düşünüyorum e, Rizespor maçında.
Peki sen Trabzonspor'un Rizespor karşısındaki zafiyetlerini neler olarak görüyorsun?
Ya Trabzonspor'un yine ben beklerden ve stoperlerinden sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyorum. Alisov ve Ghezzal ikilisi bence Fenerbahçe maçında da çok iyilerdi. Bu maçta da Trabzonspor'a bence sorun çıkartabilecek potansiyelde oyuncular. Özellikle Ghezzal ne kadar prime'ında olmasa da çok kadife bir ayağa sahip bir oyuncu. Yani Trabzonspor'un bekleri Fenerbahçe maçında yine bence çok da kötü performans göstermediler. Maximin'in kanadındaki Pedro Malheiro birazcık sıkıntı yaşadı ama Maximin'e karşı zaten savunma yapmak kolay bir şey değil.
Tabii.
O yüzden Trabzonspor'un Alisov ve Ghezzal'a bir önlem aldığı sürece maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. Çünkü ileri hattı çok formda. Banza, Zubkov, Draguş, geri geldiğinde Vişka çok formda şu an. Özellikle Zubkov. O yüzden ben Trabzonspor'un zorlanacağını çok düşünmüyorum bu maçta.
Evet, Zubkov'un Fenerbahçe maçında da oldukça sıkıntı yarattığını gördük Fenerbahçe'ye karşı. Müthiş bir transfer bence Trabzonspor adına. Fatih Tekke'nin gelmesiyle beraber de tabii onlar da denk gelince birbirine güzel bir uyum olmuş diyebiliriz diye düşünüyorum. O zaman isterseniz hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Başakşehir Beşiktaş maçı. Beşiktaş kendi evinde Başakşehir'i ağırlayacak. Şimdi biz en son sizinle konuştuğumuzda Beşiktaş Galatasaray karşısında bir galibiyet almıştı ve biz bunun Beşiktaş adına bir momentum olabileceğini düşünüyorduk. Ancak daha sonra Beşiktaş Göztepe'ye kupada üç bir kaybetti. Daha sonra Kasımpaşa karşısında bir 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 beraberlik aldı. Her iki maçta da bu arada Tayyip Talha'nın kırmızı kart gördüğünü gördük. İki maçta da Beşiktaş on kişi kaldı. Bu noktada şunu sormak istiyorum. Şimdi Galatasaray derbisinde dört altı sıfır formasyonu görmüştük aslında, net bir santraforun olmadığı ve bu Beşiktaş'ta işe yaramıştı. Ancak Kasımpaşa maçında Galatasaray'ın Galatasaray maçının aksine Immobile'nin sahada olduğunu, net bir santrafor olduğunu gördük. Ve daha sonra Immobile oyundan çıktıktan sonra da yerine Mustafa'nın girdiğini gördük. Dolayısıyla Beşiktaş o dört altı sıfırdan vazgeçti. Nitekim bu da çok bir işe yaramadı gibi, zira galibiyeti alamadı ve o da üçüncülük yarışı için çok önemli bir maçtı. Bunu da konuşmuştuk sizinle. Ya sana şunu sormak istiyorum. Beşiktaş dört altı sıfırdan devam etmeli miydi ya da etmeli mi bundan <clears throat> sonra, yoksa yine de bir Ciro Immobile, bir Mustafa, bunları sahada görmeli miyiz sence?
Ben Galatasaray maçından sonra bunun çok sürekliliği olan bir sistem olmadığını söylemiştim. Çünkü Beşiktaş'ın net bir santrfora ihtiyacı var. Bu lig o gün de söylemiştim. Pivot santrforların ele geçirdiği bir lig haline geldi. Beşiktaş'ta bu profil yok. Immobile sahada hayalet gibiydi. Her ne kadar geçmişteki sezonları çok iyi olsa da, sezona Beşiktaş'ta iyi başlamış olsa da şu anda Beşiktaş'ın oyununa zarar veren bir durumda. Mustafa Erhan da yine bence iyi niyetiyle gereken mücadelesini yaptı. Rafa Silva'ya duvar olduğu anlar da oldu. Beşiktaş onun sayesinde pozisyonlar da buldu. Ama maalesef ki yetmiyor. Yani büyük takımın maç çözmesi için orada daha iyi bir oyuncuya ihtiyacı var. O yüzden bence Beşiktaş'ın Rafa Silva'yı daha net pozisyonlara sokabileceği sistem dört altı sıfır ve bununla ısrar etmesi lazım hocanın. Ben fikrimden geri adım atıyorum. Çünkü <laughs> yani belli ki olmuyor yani. Bu iki eldeki iki oyuncuyla bu olmuyor. O yüzden hocanın bence geri adım atıp dört altı sıfıra dönmesi lazım. Rafa Silva çok fazla pozisyona girdi bu maç ama bitiremedi. Bazen oluyor. Direkten döndü oldu. Kendi kaçırdığı kalecinin üstüne vurduğu da oldu. Ama Beşiktaş'ın şu an ana golcüsü Rafa Silva. Onun ona göre oyunu planlaması lazım hocanın.
Evet, Rafa Silva ne kadar üretebilirse Beşiktaş o kadar var. Ve belki de bu aynı zamanda şöyle bir sorun da yaratıyor. Rafa Silva'nın performansı düşük olduğu bir noktada yerine koyabileceğiniz bir adam yok yedek kulübesinde. Dolayısıyla gerçekten Rafa Silva ne kadar üretebilirse O kadar varsınız. Saha içinde de kulübede de. Bu da dediğin gibi çok büyük bir sorun yaratıyor Beşiktaş için. Belli ki. Enis, aslında aynı soruyu sana da yöneltmek istiyorum ama sana ek bir sorum da var. Şimdi Yağız'ın dediği gibi bizim ligimiz biraz daha pivot santraforların sürüklediği bir lig. Ve bu pivot santraforlardan birine de aslında Başakşehir sahip. Piątek şu anda iki bin yirmi beş sezonunda gol krallığında Osimhen'i takip ediyor. on dokuz golü var yanlış hatırlamıyorsam. Yine aynı soru ama artı şunu düşünebilirsin. Piątek Beşiktaş'ta olsaydı, ben böyle paralel evrenleri <laughs> seviyorum biraz o yüzden.
What if?
Evet, what if senaryoları. Beşiktaş'ın serüveni ne kadar değişirdi sence?
Çok tuzaklı sorular soruyorsun ama. Yani <laughs> şimdi bunu yok olmaz diyeceğiz ve bir sene sonra transfer edecek ve harikalar yaratacak. Şöyle söyleyeyim, büyük takım santrafor diye bir klişe var. Ama Türkiye Ligi'nde bir gerçeklik. Yani bunu dünyada da böyle diyebiliriz ama dünyada gene bir evrilebilen, özellikle oyun sistemi içerisinde belli bir noktaya gelebilen oyuncular da var. Ancak Türkiye Ligi'nde net bir imza santrafora ihtiyacın oluyor.
Hı hı.
Bu isim o isim mi emin değilim. Açıkçası iyi bir performansı var, evet katılıyorum ama e, beraberinde soru işaretlerini getiriyor. Yani Vedat Muriç'in de işte Galatasaray ve Fenerbahçe'nin transfer yarışının olduğu bir dönem vardı. Fenerbahçe o yarışı kazanmıştı ve Fenerbahçe'ye gelmişti ama o zaman da Trabzonspor'da Sörloth ismi öne çıkmıştı.
Evet.
Ve bakıldığında çok böyle rekabet ettirilmek istendi ama hiçbir zaman Sörloth'un kalitesine gelişememişti. Zaten sonra kariyer öyküsü de o şekilde devam etmedi aslında. İkisine ayrıldı. Şanssızlıklar da olabilir. Futbolun içerisinde olan şeyler ama soruna net cevap vereyim. Çok da Beşiktaş'ın aradığı isim mi? Bence değil. E, oyunla ilgili şöyle bir durum var. Beşiktaş'ın oyununu dört altı sıfır, santrafor var, santrafor yok. Bu konular çok önemli. Yani maç kazanması lazım. E, motive bir şekilde sezonu bitirmek lazım ama hoca da hiç şüphesiz ki arıyor. Ve yedek kulübesinde Immobile diye bir isim oturuyor. Yani onu göz ardı etmemek, o süreci de yönetmek istiyordur. İyi bir taraftan bakıyor, iyi niyetle bakıyor. Zaten sezonda çok bir iddiam yok. En azından bir şeyler kazanabilir miyim diye düşünüyordur. Muhakkak oyuncuyla da konuşuyordur. Oyuncu da ben hazırım, hocam bana şans verirsen oynarım diyordur muhtemelen. E, bu denemeleri ben saygıyla karşılıyorum. Kasımpaşa maçında buna ihtiyacı var mıydı? Ondan emin değilim. Çünkü dört altı sıfırla gene çıkabileceği bir maç. Çünkü Kasımpaşa'nın ön alanı, gene bir önceki yayında konuştuğumuz konuya atıf yapıyorum.
Hı hı.
Hareketli, hızlı oyuncuları vardı. Beşiktaş'ın biraz daha geride bekleyerek, biraz daha e, alanı savunarak aslında çok rahatlıkla Rafa Silva'ya pozisyon oluşturabilirdi. Bir de Rafa Silva'nın şöyle bir özelliği var. Çevresindeki oyuncuları oynatabilen bir isim.
Tabii.
Yani direkt performansını yukarıya çıkartabilir. Gol atması, gol vuruşu tabii bir santrafor kalitesine beklemek mümkün değil ama çevresine pozisyon hazırlayabilir. Ligin geri kalanı için özellikle de artık taraftarla oyuncu arası zaten gerilmiş vaziyette Beşiktaş'ta. Daha da germemek için e, bence artık taraftarın tırnak içerisinde taraftarın beklediği on bir ile bundan sonrakini tamamlamak çok daha iyi olur. Bir ilave yapayım sadece. Hocaya çok net bir eleştirim var. Artık kadroda düşünmediğin isimler de üç aşağı beş yukarı bellidir. Yani orada bu on dokuz takımdan, altyapıdan bir şeyler de görünebilir. Yani o şekilde mağlubiyetler, o şekilde puan kayıpları hele hele Beşiktaş camiasında bildiğimiz için çok daha böyle motive edici unsur olabilir.
Hı hı.
Bence buralarda özellikle yönetim, belki oradaki idari menajerler veyahut da işte, e, profesyoneller hocaya da bu tarz geri bildirim yaparsa hiç de fena olmaz. Çünkü bu şekilde de puan kaybediyorsun, o şekilde de kaybediyorsun. En azından o şekilde kaybedip belki oyuncu kazanabilirsin.
Evet, sen hatta söylemiştin yine önceki yayınlarımızda Beşiktaş'ın hayal kurdurtabilmesi lazım diye ve belki bu senin dediğin gibi altyapıdan oyunculara dair hayaller kurdurtmak.
Aynen öyle.
Tamam, mesela Semih'le geçen sene bu yakalanmıştı, her ne kadar bu sene performansı düşmüş olsa da.
Evet.
Belki Beşiktaş'ın dediğin gibi biraz daha böyle oyuncuları vardır. O oyunculara ihtiyacı vardır. Hayal kurdurtabilecek oyunculara ihtiyacı vardır.
Aynen öyle.
O zaman yüzümüzü Sivas'a dönelim isterseniz. Fenerbahçe bu hafta Sivasspor'a konuk olacak. Aslında ligin iki ucundaki iki takımdan bahsediyoruz. Fenerbahçe şu anda şampiyonluk yarışı veriyor ikinci sırada. Sivasspor ise kendini düşme hattından atmaya çalışıyor. Ve iki tarafında puan kaybetme lüksü yok bulundukları konum gereği. Dolayısıyla böyle düşündüğümüz zaman, yani takımların konumlarını düşündüğümüz zaman şunu sorarak başlayabiliriz belki Yağız. Sence bu maç Fenerbahçe için daha rahat geçer mi? Yoksa Sivas her zaman bildiğimiz o sert deplasman ruhunu ortaya koyar mı?
Bence tam olarak o dediğin olacak. Fenerbahçe'nin travmaları var Sivasspor'la alakalı. Son on maçta dört galibiyeti var Fenerbahçe'nin. Evet. Sivas deplasmanında çok şansının yaver gittiği bir deplasman değil. Ee, Rıza Çalımbay da bu maça özel hazırlanıyoruz. Bizim için Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş fark etmiyor. Bizim için her maç final maçı. Bu maçı kazanmamız
Evet.
O büyülü açıklamayı yaptı yani.
lazım.
Evet, acil puan almamız lazım dedi.
Aynen öyle yani. Yani hoca bu maçı kazanmamız lazım diyor. Fenerbahçe için de e, Galatasaray maçının Cuma günü olmasının çok büyük bir dezavantajı var bence. Çünkü oradan gelecek herhangi bir sonuç baskıyı arttıracak. Galatasaray kazansa da bu bir baskı faktörü. Galatasaray puan kaybetse de bir baskı faktörü. O yüzden bu maçın Fenerbahçe için ben çok da kolay geçeceğini düşünmüyorum. Ama Fenerbahçe oyuncu kalitesiyle bu maçtan da galibiyet alabilecek kalitede. Ama bakalım göreceğiz neler olacak.
Bu noktada yine Jose Mourinho ile ilgili bir soru <laughs> sana geliyor. Aslında bunu ikinize de yöneltmek istiyorum bu sorumu. Daha önce bunu aslında Yağız söylemişti. Ben Yağız'a bir soru yöneltmiştim Trabzon maçı öncesinde. Saint-Maximin'i mi görürüz yoksa Filip Kostic'ten yana mı olur hocanın tercihi demiştim. Yağız da aslında o döneme kadarki hoca oyuncu ilişkilerini de göz önünde bulundurarak demişti ki şu an bence Jose Mourinho Saint-Maximin'i bir risk olarak görüyor. Ama son maçta yine sen bahsettin. Saint-Maximin gayet iyi bir performans sergiledi. Bir asisti var. Bu noktada hocanın tercihi Filip Kostic'ten yana mı olur? Yoksa yine Saint-Maximin'i sahada görür müyüz?
Yani bence Maximin'in olur. E, futbolun adil tarafı da en azından oyuncu tarafını düşürmemek açısından doğru tercih o olur. Tabii burada Fenerbahçe için soru şu: Mourinho tekrardan bir üçlü deneyecek mi? Yoksa dörtlüye mi devam edecek? Dörtlü olursa muhtemelen Maximin ile başlayacaktır. Arkasında da Kostic oynayabilir bu arada. Öyle bir tercihte de bulunabilir. Bunların hepsi tabii olasılık. Çünkü Mourinho'nun kendi bir iç dünyası var. Onu tabii keşfetmek lazım. Pek e, öngörülemiyor bu açıdan. Santrafor kim başlayacak? Hoş, son maç performansını baz alırsak Dzeko ile başlayacaktır muhtemelen ama Yine de bunun içerisinde soru işaretleri var. Hava şartları da belirleyici. Belki orada bir e, fizik güce, özellikle rakip stoperlerle böyle tırnak içerisinde bir kavgaya da ihtiyaç duyabilir. O yüzden şişirme toplar, yüksek topları itibariyle de En-Nesyri tercihi de gelebilir.
Hı hı.
Bu, bunları düşündüğümüzde o tercih de bana sürpriz olmaz bu arada. Başlayacağını düşünmüyorum ama bunları düşünüp de bir karar verebilir. Onu söyleyeyim. E, Fenerbahçe için zor maç olacak. E, hiç şüphesiz ki zor maç olacak. Çünkü Fenerbahçe zaten final haftalarını oynayamadığı için bir uzun bir süredir şampiyon olamıyor.
Evet.
O yüzden Galatasaray maçının sonucundan bağımsız Fenerbahçe için e, oldukça kritik bir hafta, kritik bir dönemeç. Burayı dönebilirse bence gelecek hafta için daha şanslı bir konuma gelir. Çünkü sonra içeride oynayacak Galatasaray'ın gene bir zorlu bir maç periyodu bekliyor o tarafta da. O yüzden Beşiktaş maçına kadar Fenerbahçe'nin tabii bu olasılık ama Sivas maçını geçerse puan kaybedeceğini ben öngörmüyorum.
Sen peki Maxim'in e, Kostić noktasında neredesin?
Hava şartlarından bahsettik. Bence çok önemli. Eğer hava kar yağışlı olursa, ki öyle bir ihtimal de var.
Evet.
Hava kar yağışlı olursa kesinlikle Kostić oynaması lazım. Çünkü o zeminde Maximin'in bütün yeteneğinin yok olacağını düşünüyorum. Yani dribbling o zeminde yapılacak bir şey değil. O yüzden daha çok havadan oyuna yönlenecektir iki takım da. Fenerbahçe'nin de Kostić ve En-Nesyri gibi bir silahı var. Ne kadar En-Nesyri formsuz da olsa belki de bu maç onun tekrar geri döneceği maç olur. Hava şartına göre bunu söylüyorum. Ee, ama onun dışında ben de Maxi'yi hocanın kullanacağını düşünüyorum. Ben Trabzonspor maçı hakkında sen sorduğunda kanat bek oynamaz demiştim.
Hmm.
Önde oynamaz dememiştim. O yüzden <laughs> orada da kendimi yedirmeyeceğim yani. <laughs> Ama bence çok da iyi bir performans sergiledi. Onu, onu da söylemek lazım.
Hı hı.
Ama bence Kostić, Kostić Maximin kanadı çok sıkıntılı olabiliyor.
Evet.
Yani savunma anlamında Fenerbahçe'ye çok zafiyetler yaşatıyor.
Tabii, aynen öyle.
Ama Mert Müldür de olmadı. Oraya farklı bir oyuncu lazım. Levent Mercan bence unutuldu Fenerbahçe'de şu an. Tekrar ona bir geri dönüş belki söz konusu olabilir.
Evet, hocanın aslında hangi oyunculara ne zaman döneceği çok anlaşılmıyor.
Yani olabilir.
Benim de bu konuda epey kafam karıştı. Çünkü gerçekten en son bıraktığımız noktada Saint-Maximin'in arası iyi değildi ama maç içindeki görüntülerden ve maç sonrası açıklamalarından anlıyoruz ki ilişkiler gayet tıkırında <laughs> diyebiliriz herhalde.
Evet. Evet.
Ee, şampiyonluk yarışından bahsediyoruz. O zaman şampiyonluk yarışının diğer tarafına bakalım şimdi de. Galatasaray'da Samsunspor deplasmanına gidecek. Bu hem şampiyonluk yarışı açısından çok önemli hem de üçüncülük yarışında Samsun için de oldukça önemli bir maç. Ee, orada da Yüksel Yıldırım'dan bir açıklama geldi. Ee, Avrupa hedefim dedi. Üçüncü olmak istiyorum dedi. Benim için çok önemli bir maç. Kazanmak için çıkacağız dedi. Bu sırada Galatasaray'da dinlendi. Güzel bir hafta geçirdi. Fenerbahçe galibiyeti sonrası belki de takım tekrar bir araya geldi. O enerjiler düzeldi vesaire. Aslında benim merak ettiğim sorulardan bir tanesi şu. Şimdi çok yakın zamanda Fenerbahçe'nin Samsunspor karşısında beraberlikle sonuçlanan bir maç oynadığını gördük. Evet, kafanızda şöyle dediğiniz bir nokta var mı? Yani bu maçta gördük ki Samsunspor'un şöyle bir zafiyeti var ama Fenerbahçe bunu kullanamadı.
Ama Galatasaray'ın şu yönü bence çok daha iyi ve Samsunspor'un bu zafiyetini Galatasaray daha iyi değerlendirebilir dediğiniz bir yön var mı Yağız mesela?
Ya Samsunspor Fenerbahçe'yi oynadıkları maçta çok fazla kenar ortasına itti. Ceza sahası içinde kalabalık durarak, geriye çekilerek. Bu Fenerbahçe'nin aslında tercih edebileceği bir noktaydı. Ama o gün Fenerbahçe'nin bitiriciliği aslında çok kötü bir seviyedeydi. Ee, Samsunspor o gün hücum anlamında bence çok da etkili bir maç geçirmemişti. Galatasaray'ın da eğer bu kenar ortalarına mecbur kalırsa orada Osimhen faktörü devreye girecektir. Osimhen'in daha iyi bir bitiricilikte bu maçı Galatasaray'a getirebileceğini düşünüyorum. Ama Samsunspor'un da geçiş oyunlarına dikkat etmesi lazım Galatasaray'ın. Holse'nin orada etkili bir performans oluyor Samsunspor'da. Galatasaray'ın da bence ona dikkat etmesi lazım. Ama dediğim gibi bence Fenerbahçe Samsunspor maçında yapabileceği her şeyi yaptı. Samsunspor yine aynı planla çıkacaktır. Önce durdurma fikriyle çıkacaktır sahaya. O yüzden Galatasaray'ın kenar ortalarının ne kadar isabetli olacağı, beklerinin ne kadar isabetli orta yapabileceği ve Osimhen'in bitiriciliği burada bence çok önemli olacak.
Sen Samsunspor'un zafiyetlerini Galatasaray nasıl değerlendirebilir diye düşünüyorsun?
Şöyle, Fenerbahçe maçından alıntıladığın için oraya bir atıf yapayım.
Hı hı.
Dediği doğru, Yağız'ın ka- kanat ortalarına Fenerbahçe yöneldi ama Fenerbahçe'nin o hafta itibariyle oyun planı tam olarak oydu. Ee, artık buna maalesef mi deriz, onun doğrusu mu deriz bilmiyorum ama tam olarak bunun üzerine kurgulanmış bir sistem ve oyun anlayışı vardı. Galatasaray'ın burada öne çıkacak en büyük özelliği şu: ön alandaki oyuncuları işte Osimhen'den başta olmak üzere Barış Alper Yılmaz'ı da buraya katıl- katılırız hiç şüphesiz ki. İçeriye kat edebilen futbolcular bunlar. Ve e, özellikle orada ciddi hareketlilik yaratabiliyorlar. Zaten Fenerbahçe'nin de böyle bir oyuncu yok. Yani Osimhen zaten yok ve Barış Alper Yılmaz gibi Oğuz Aydın tabii burada. E, ve Maximin oynamıyordu o haftaya kadar. Onu o yüzden bir ayırıyorum. E, Oğuz Aydın Barış Alper Yılmaz'ın yaptığını yapıyordu. Başarılı da oluyor ama üçlü sistemde oynadığı için aslında o e, santraforu çiftlemede, yani onun yanına yaklaşmada doğal olarak uzak kalıyordu. Mevkisi itibariyle uzak kalıyordu. Ve arkasında da Tadic e, yerleşiyordu Fenerbahçe'de. Fred en arka planda kalıyordu. Onun önünde Amrabat oynuyordu gibi. Veyahut da tam yer, yer değiştirerek. Ancak Galatasaray daha yerleşik bir orta saha kurgusu, daha yerleşik bir hücum kurgusuyla çıkıyor ve Samsunspor'un aslında Fenerbahçe'yi zorladı. Yağız'ın dediği doğru, gol pozisyonları da yarattı ama bitirememesi ayrı bir şey. Bir de Fenerbahçe zaten bile isteyerek buraya itti. Fakat Galatasaray pek buraya itebilir mi emin değilim. E, merkezdeki hareketliliğe nasıl cevap verebilecek onu tabii gözlemlemek lazım. Geçiş oyununa katılıyorum, çok doğru söylüyor. Orada Emre Kılınç'ın da ben önemli bir faktör olduğunu düşünüyorum. Özellikle hemen çabuk adımlarla bir anda kat edebiliyor orta sahayı. İyi de bir e, pas oyunu kurabilen bir futbolcu. O yüzden Galatasaray için hem zor, bir açıdan da aslında kolay da geçebilecek bir maç. Yani o kadar düşünüldüğü kadar da zor olmayabilir. Çünkü oyuncu profilleri Fenerbahçe'den çok farklı Galatasaray. Derbide de gördük zaten.
Hı hı.
Bunlar hakikaten maçı alıp Galatasaray'ı bir anda on dakikada beş dakikada getirebilecek isimler. Bunlar bence maçta çok belirleyici olacak.
Bu arada şunu da belirtmek lazım. Evet, ligimizin hala üçüncü sırasında ama Beşiktaş'ın bir maç eksiği var. Oradaki puan farkı üç ve Samsunspor'da aslında son zamanlarda durum o kadar da parlak değil. altı maçta bir galibiyetleri var.
Evet.
Belki de hatta Fenerbahçe beraberliği Samsunspor'un istediğini aldığı son altı maçtaki nadir skorlardan bir tanesi.
Evet.
Ee, siz bitiricilik noktasına değindiniz. Ee, sen de birazcık aslında Yavaştan bana o cevabı verdin ama tekrar şu şekilde soruyu yöneltmek istiyorum. Şimdi Osimhen'in şu anda hiçbir bitiricilik problemi yok. Galatasaray'ın bütün gol yükünü neredeyse Osimhen çekiyor diyebiliriz ama daha önce de konuşmuştuk. Sezonun bazı bölümlerinde bitiricilik problemleri oldu. Şu anda Samsunspor kalesinde Okan Kocuk'un da inanılmaz bir performansı var bu sene. Kalesini en çok gole kapatan kaleci şu anda tam on iki maçta gol yememiş, gol görmemiş kalesinde. Diyelim ki Osimhen'in bu maçta bir bitiricilik problemi oldu. Sizce Galatasaray'da hangi oyuncu öne çıkar? Siz hangi oyuncunun öne çıkmasını beklersiniz Yağız?
Eğer oynasaydı ve formda olsaydı Mertens derdim buna. Ama şu anda yine Morata'yla belki çıkar hoca. Morata'yı söyleyebilirim. Çünkü Barış Alper'in bitiricilik seviyesinin iyi olduğunu düşünmüyorum. Kupa maçında da gördük Fenerbahçe'ye karşı oynanılan. Ben o yüzden Morata diyeceğim. Ama eğer oynarsa, sonradan oyuna girerse Mertens bence burada Galatasaray için önemli bir X faktör olabilir.
Sence?
Osimhen'i tabii burada plaselediğimizde ben Galatasaray'ın öne çıkacak, yani gol yükünü yük, yük, e, yüklenecek bir futbolcu düşünmüyorum. Yok. Yani Osimhen oynamazsa Galatasaray için yani puan almak dahi zor olur. E, evet o kadar o kadar belirleyici bir oyuncu ama yani direkt e, çok ciddi etki ediyor orada.
Diyorsun. İddialı. Evet.
E, o yüzden bir de Morata'yı falan düşünüyorum, gözümün önüne getiriyorum. Yani o hareketliliği sağlaması, oradaki o dinamizm vermesi, o aidiyetle oynaması şu hafta itibariyle, şu dakika itibariyle de mümkün değil. Osimhen bir de ekstradan bir aidiyetle de oynuyor. Hal, hareket ve tavırlarından da görüyoruz bunu. Ee, iyi bir profesyonel. Hiçbir şekilde zaten burada kaba tabirle yaymadı kendisini.
Hı hı.
Hiçbir şekilde bırakmadı. Kafasında zaten bir kariyer planı da vardır. Ona da eşlik ediyor zaten bu durum ama e, Osimhen'in bir ikamesi yok Galatasaray'da. E, Icardi'nin olmadığını düşündüğümüzde Galatasaray için puan almak dahi zor olur. Eğer Osimhen'in olası bir ne derler Allah korusun tabii yani ama bir sakatlığıdır vesairedir. Çok zor olur Galatasaray için.
Ee, o zaman ikinize de teşekkür ediyorum. Yavaştan programı kapatalım. Umarım bu hafta da Süper Lig'de güzel maçlar izleriz. Keyifli bir futbol e, görebiliriz umarım. Üçlü Sistem'in dördüncü bölümünden bizden bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.